Yaklaşık iki yıldır aşk yaşayan Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım sonunda muradına erdi. Roma'da evlendiler. Mutlu çiftin nikah töreninde neler yaşandı?
Già vissuto.
Nikah sonrası Türkiye'ye dönen ünlü çift havalimanında görüntülendi.
Bunun da bebekle taçlanması, onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Anne baba oluyorsunuz.
Ya biz çok mutluyuz. Hayallerimiz bir bir gerçek oluyor. Çok keyifliyiz.
Uzun süredir aşk yaşayan ünlü oyuncular Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım, Roma Başkonsolosluğu'nda gerçekleşen sade bir törenle dünya evine girdi. Nikah anında duygulandığı gözlenen Pınar Deniz gözyaşlarına hakim olamazken Kaan Yıldırım da o anlara kayıtsız kalamadı.
Ricordare quel che abbiamo già vissuto.
Pınar Deniz mutluluktan ağladı.
Gözyaşları mazide kaldı, mutlu günler önümüzde.
Pınar Deniz bu özel günde strapless kesim sade bir gelinlik tercih ederken Kaan Yıldırım şık bir smoking giydi. Bu arada Pınar Deniz'in gelinliğinin yüz altmış beş bin T L, Kaan Yıldırım'ın damatlığının ise üç yüz elli bin T L oldu. Nikah sonrası yurda dönüş yapan çiçeği burnunda evliler İstanbul Havalimanı'nda görüntülendi. Basın mensupları tarafından karşılanan ünlü çiftin mutluluğu görülmeye değerdi.
Bir anda oldu. Roma'da nasıl karar verildi Roma? Aşıklar şehri kimin fikriydi?
Evet. Aşkım.
Ben mi söyleyeyim?
Bilmiyorum.
Yani şey, e, çok seremoni sevmediğimiz için yurt dışında olsun, sevdiklerimiz yanımızda olsun. Benim ailem vize probleminden dolayı gelemedi tabii ki. E, aslında çok hızlı bir kararla en müsait Roma olduğu için, Roma'yı da sevdiğimiz için karar verdik ve yaptık.
Sade bir nikahla hayatlarını birleştirmeyi tercih eden aşıklar İstanbul'da düğün yapmayı düşünmediklerini söyledi.
Peki İstanbul'da düğün düşünüyor musunuz? Yani Türkiye'de bir şey olacak mı?
Yaptığımız başka bir şey.
Biz işte o çok şey zor yani, o seremoni çok zor.
Bu şekilde tedbir.
Bize zor yani.
<laughs>
Yani biz tam gönlümüzce böyle kendi istediğimiz gibi, e, bizim tam hayal ettiğimiz gibi aslında bir şey yaptık.
O yüzden düşünmüyoruz.
Çok da mutlu olduk. Çok keyifli geçti.
Anne baba olmaya hazırlanan ünlü çift bu konu hakkında da konuştu.
Bunun da bebekle taçlanması, onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Anne baba oluyorsunuz.
Ya biz çok mutluyuz. Hayallerimiz bir bir gerçek oluyor. Çok keyifliyiz. Böyle havalimanında bizi biliyorsun. Yani röportaj vermeye de bayılmıyoruz ama size kırmamış olalım. Bize izin verin. Akif teşekkür ediyoruz.
Yeni evlilere son olarak gelinlik ve damatlık seçimi soruldu.
Valla son anda aldık. O kadar da üstüne düşünmedik. Gayet şey, sadece keyfimize baktık.
Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli, mutlu, çocuklu.